Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte lanetli sunucuya girdik. Yani paralel evrene girdik. Burada karşımızda Billy, bütün efsaneler çıkabilir. Ve ben efsane avcısıyım. Neyse arkadaşlar. Geçtim. Şimdi Esra yok. Hem de çok kötü bir yerde doğdum. Neyse. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bir şey. Arkadaşlar o ne? Dostlarım. Gizli gizli yanına yaklaşacağım. Oh, Bismillah. Merhaba. Merhaba. Nereye gidiyorsunuz? Arkadaşlar öldüreyim. Bu niye bana vuruyor? Arkadaşlar bu bot gibi davranıyor. Dur dur bunu öldüreceğim. Arkadaşlar bunu öldüreceğim. Al sana. Al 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 al. Seni buraya sıkıştırıp öldüreceğim. Bu arkadaşlar sıkıştığında ısınıyor. Sadece Enderman gibi. Saldırmıyor arkadaşlar, bunu öldüreyim. Saldırmıyor. Arkadaşlar ne oldu? Niye bütün eşyalarım gitti ve su kovası geldi bana? Ve kılıç ve kalkan. Nasıl basmamı istiyorum arkadaşlar. Bu her baktığımda ısınıyor. Nereye gitti bu orada? Gel buraya. Ah, yine ısınlandı arkadaşlar. Ben bunu öldüreceğim arkadaşlar. Pislik kolası. Arkadaşlar bir de buradaki kişilerin bütün konuşmalarında çevirici var yani. Hepsini Türkçe olarak göreceğiz. Arkadaşlar hiçbir şey de yazmıyor. Ben arkadaşlar bu M P'nisi. Ölsene artık yeter. Oh, oh. Acaba bu su bir şey mi yarıyor? Arkadaşlar bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor.
Aa, niye arkadaşlar benim canım yok? Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar bir anda burasından ne oldu bana? Hala da yürüyorum. Niye böyle konuşuyorum ben? Çünkü e, arkadaşlar herkes uyurken bu videoyu çıkıyorum. Neyse. Yine bir şeyler oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu? Benimle arkadaş olur musun? Evet ya da hayır. Hayır mı? Arkadaşlar bu bir bili olmasın. Hani bili de benimle arkadaş olur musun diyor ya. Neyse. Durum bir seçim yapmam gerekiyor değil mi? Bu buraya. Hayır yazacağım. Bay bay. Köy çıktı arkadaşlar. Yine evet. Dur ekranım. Arkadaşlar bana bir şeyler vuruyor. Aa. Oğuz on beş kırk beş Beli tarafından katledildi. Aa, bu sunucu tabanın olmadığı için yeniden duyuyorum. üç, iki, bir. Arkadaşlar doğdum mu? Karakterime bir şeyler oluyor. Kendimi kontrol edemiyorum. Arkadaşlar düşündüğüm şeyi yapmasın. Hayır, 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 hayır. Hayır, öldürüyor arkadaşlar beni. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım. Hayır, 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 hayır. Düşündüğüm şeyi yapma, düşündüğüm şeyi yapma, hayır. Aa. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Arkadaşlar. Sana vurmaya gidiyor ve öldü. on beş kırk beş iskelet tarafından vuruldu arkadaşlar. Yeniden doğ, bas. Arka yeniden doğuya bastım. Ne oluyor arkadaşlar? Beni oyundan attı. Arkadaşlar. Ne oluyor?
Girmeye çalışıyorum. Giremiyorum. Vay be arkadaşlar. Buraya kadarmış.